Hayırdır dayıcığım? Sen kimsin?
Babanı çağır gelsin.
Ney?
Babanı çağır gelsin.
Nurullah amcayı çağır diyor.
Onu anladık lan hıyar. Niye babam istiyorsun sen? Ben onu soruyorum.
Onunla konuşacaklarım var.
Sen bana anlat. Babamı falan boş ver. Ben hallederim senin işini.
Çol çocukla muhatap olmam ben. Muhatabımla muhatap olurum.
Al bak. Gördün mü? Çağırdım babamı. Şimdi bunu anlat.
Son defa söylüyorum. Bana babanı çağır. Biriniz de bana sade dem çay getirsin.
Lan oğlum. Gidin lan çağırın babamı. Ne derdi varmış bu manyağın, o çözsün.
Kim lan bu ben ayağına çağırıyor?
Gel gel. Gel Nurullah gel.
Hoş geldin.
Yanaş geç karşıma.
Oğlum oradan bir su ver.
Şimdi Nurullah, evlat yetiştirmek önemli bir mesele. Sen evladının boyunu uzatmışsın ama onu adam edememişsin. Neden? E çünkü bak şimdi dürüm yerken koskoca adam bütün yağlarını şapur şupur üstüne başına oraya buraya akıtıp duruyor. O olmaz.
Doğrudur.
Baba. Kim bu adam ya?
Sen kapat lan çeneni.
Mesele neydi?
Mesele Nurullah faiz. Bir arkadaşımın oğlu var. İsmi Barış. Size biraz kumar borcu yapmış. Tamam. Kumar borcu namus borcudur. O olur. Ama çocuğa çok faiz biçmişsiniz. Bak o olmaz. Bu Barış'ın kumar borcu. Al.
Öyle biz çok faiz falan almadık da. Aldık mı çocuklar?
Lan hayvan herif. Sen bir konuşma. Büyüklerin konuşuyor. Siz merak etmeyin. Ben halledeceğim. Hiçbir sorun, sıkıntıda kalmayacak. Bu işin bizzat kefili şahsım. Sıkıntı yok. Halledeceğim.
Çok sevinirim.
Baba, kim bu adam ya?
Lan hayvan oğlu hayvan. Kime bulaştın sen?
Ya veledin tekiydi. Önemli bir mevzu değil de bu adam kim? Ne ayak bu ya?
Bak sana sadece şunu söyleyeyim. Bu adamla karşılaşıp hayatta kalan tek insan biziz. Anladın mı? Anladınız mı? Bu mevzuyla ilgili kimse konuşmayacak. Kapatın.